Merhabalar. Türkçe'de 8 tür sözcük var. Bunlar fiil, isim, zamir, sıfat, edat, zarf, bağlaç ve ünlem. Fiil ve geri kalan sözcük türlerini ikiye ayırıyoruz. İşte fiil soylu sözcükler, orada fiil var sadece. Bir de isim soylu sözcükler. Burada da fiilin dışında kalan o 7 tür sözcük var. Saydığımız 7 tür sözcük var. Neden böyle? Bunu şöyle örneklendireyim size. Şimdi biz hepimiz insanız, değil mi? Ama görevlerimizden dolayı bize değişik isimler verilebiliyor. İşte öğretmen, işte doktor, hemşire gibi. İşte aynen bu 7 tür sözcük de görevlerinden dolayı o isimleri almışlardır. Aslında sonuçta o fiilin dışında kalan 7 tür sözcük isimdir, yani addır. Fiilde ise böyle bir şey yok. Fiil sadece kendi görevinde kullanıldığı için fiil olarak kalmış. Evet, bu kadar.